Bir doçent Hasan Sınar'a döneyim. Sevgili hocam, tekrar iyi akşamlar. Özellikle konuşulan konu görevdeki belediye başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcısı olup olmayacağı. Gerçi bana göre konuşulması için erken ama
Evet.
Bence de.
kısaca, kısaca bir hukuki değerlendirme alabilir miyim sizden?
Kesinlikle e, Sayın Erdoğan Aktaş. Biliyorsunuz ben Perşembe günü sizin yayınınızda yine sevgili Hacı ile birlikte konuktuk. E, şimdi aradan geçen dört gün içerisinde o günkü gündemimiz ile arada yaşanılanlar ve bugün konuşulanları gördükçe kendi kendime rahmetli Süleyman Demirel'in ne kadar haklı olduğunu bir kez daha anımsıyorum. Siyasette yirmi dört saat çok uzun zamandır demişti. Hakikaten aradan geçen yetmiş iki saat içerisinde olağanüstü şeyler yaşandı. Dolayısıyla benim şimdi ortaya koyacağım belediye başkanlarının aynı zamanda Cumhurbaşkanı yardımcılığını üstlenmesi durumunda ortaya çıkacak hukuki tabloya ilişkin değerlendirmeler ancak seçimden sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonraki süreçte yaşanacak gelişmeler. Onun için bence de konuşmak için çok erken ama iki cümleyle müsaade ederseniz hukuki perspektifi bir ortaya koymak istiyorum. Bir kere şu aşamada, yani şimdiden başlayarak seçime kadar olan süreçte belediye başkanlarının Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak lanse edilmelerinde hiçbir problem yok ve seçime kadar belediye başkanlığı görevlerinin devam edeceği konusu tartışmasız. Burada şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Cumhurbaşkanı yardımcıları anayasamıza göre Cumhurbaşkanı tarafından Cumhurbaşkanı seçiminin ardından Cumhurbaşkanı göreve geldikten sonra e, atanan kişiler. Dolayısıyla şu anki aslında yalnızca bir irade beyanından geleceğe yönelik bir taahhütten ibaret ama bu irade beyanının, bu taahhüdün hiçbir şekilde bir hukuki bağlayıcılığı yok. Biz eğer seçim on dört Mayıs tarihinde yapılırsa on beş Mayıs sabahına uyandığımızda bambaşka bir tablo ile karşılaşabilir ve bugünkünden çok daha farklı aksiyonlar almak söz konusu olabilir. Bunun altını çizeyim. Çok konuşulan, tartışılan konu on beş Mayıs sabahı Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olur ise ve Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atadığı takdirde bu iki Büyükşehir Belediye Başkanlığı bu iki görevi birlikte ifa edebilir mi? Bu hukuken tartışmalı bir mesele. Ben bugün her iki yönde görüşleri de dikkatle izledim. Ee, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı biliyorsunuz Sayın Uçum bir açıklama yaptı. Ben anayasa hukukçusu dostlarımla da konuştum. Biraz kafalar karışık açıkçası. Ee, Sayın Uçum açıklamasında iki cümleyle müsaade ederseniz izah edeyim. Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinin beşinci fıkrasına atıf yapıyor. Evet, idari vesayeti düzenleyen, yani merkezi idare ile mahalli idare arasındaki ilişki ve ikisi arasındaki idari vesayet ilişkisini düzenleyen hükmü atıf yapıyor. Bir kimse hem yerel yönetici hem merkezi yönetici olamaz diyor.
E, ben bu görüşe biraz ihtiyatla yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinin beşinci fıkrasındaki e, idari vesayet yetkisi esas itibariyle baktığınızda kapsamı ve sınırları kanunda açıkça düzenlenmesi gereken istisnai bir yetki. Dolayısıyla istisnai bir yetki olduğu için de mutlaka dar yorumlanması gerekiyor. Ayrıca anayasada spesifik olarak Cumhurbaşkanı yardımcıları için tanımlanmış olan bir idari vesayet yetkisi olmadığı için olmayan, öngörülmemiş bir yetkiye dayanarak siz bu iki sıfatın aynı kişide birleşemeyeceğini hukuken ifade edemezsiniz diye düşünüyorum. Diğer yandan belediyeler kanunumuz var bizim. Belediye başkanlığı ile bağdaşmayan işleri düzenliyor. Örneğin siyasi parti genel başkanı yöneticisi olamıyorsunuz. Örneğin spor kulüplerinde başkan olamıyorsunuz ama burada Cumhurbaşkanı yardımcılığı da öngörülmüş değil. Dolayısıyla hukuken baktığınızda bu iki görevin bir arada yürütülmesi konusunda bizim ne anayasal düzeyde ne de yasal düzeyde açıkça bir yasak öngörülmediğini tespit edebiliyoruz.
Evet.
Ama bu meselenin yalnızca teknik hukuk boyutudur.
Söylediğim gibi.
Ee, siyasi etik anlamında merkezi idarede ve yerel idarede iki ayrı görevi aynı kişinin birlikte yürütmesi siyasi etik bağlamında ne derece doğrudur? Onu elbette ki değerli Hazirun daha iyi değerlendirecektir efendim.
Peki hocam, e,
Şimdi bitti mi bilmiyorum.
soru mu soracaksınız?
Yok, soru sormayacaktım başka.
Hocam eğer beklerseniz bir kez daha gelmek isterim size vaktiniz varsa.
Tamam efendim, bekliyorum.
E,